Neydi? Kur'an'ımızın bir adı da Cibril, reform. Geçmiş kitaplardaki deform olmuş şeyleri reform etmesidir, düzeltmesidir, ana forma getirmesidir. Evet, bu bir. Bir de ne diyorduk? Hani gençler veyahut da din karşıtı olanlar, bir de hani Yunus peygamberle ilgili balığın karnında yattığını sanan diyordu. Ki bu da aynı uydurma şeyler. Çünkü Yunus peygamber de çıkıp da ben hani balığın karnında yattım, şöyle oldu, böyle oldu falan filan diye de kimseye bir şey demedi. O da iftira. Öyleyse yine öz olarak ben size bu programda bir de Yunus Peygamber'i anlatayım. Yine olay sabırlar ölçüsünde. Şimdi Yunus Peygamber'le ilgili çok öz ve böyle şey bilgiyi biz Saffat Suresi'nden alıyoruz. Saffat Suresi'nin yüz otuz dokuz yüz kırk sekizinci ayetlerini size takdim edeyim. Onun da başlıklarını anlatacağım. Elbette Yunus da gönderilen elçilerdendir. Hani o dolu bir gemiye doğru koşarak bir köle gibi kaçmıştı. Sonra o ok ile kura çekişti. Sonra da kanıtı iptal edilenlerden, yani tezi çürütenlerden, çürütülenlerden oldu. Sonra onu açgözlülük, bunalım yutmuştu. O ise pişman olmuştu. Sonra eğer şüphesiz o Allah'ı noksan sıfatlardan arındıranlardan olmasaydı, kesinlikle diriltilecekleri güne kadar bunalımın içinde kalacaktı. Sonra biz o fikir sancısı çekerken onu sahile attık. Onu bunalımdan kurtardık. Onun aklına, yani şöyle söyleyeyim onu, bu açılımdır. Onun aklına basit, geçici, kısa sürede çözüme kavuşacak bir takım problemler sokmuştuk da ve onu önce yüz bin sonra, sonra da daha çok kişiye elçi olarak gönderdik. Sonunda inandılar. Bunun üzerine biz de onları bir süreye kadar yararlandırdık. Şimdi evet, şimdi Yunus e, peygamberle ilgili Kur'an'ımızda ilk defa Kalem Suresinin kırk sekizinci ellinci ayetleri söz konusu. Orada Peygamberimize peygamberlik görevi verildiği zaman Kalem Suresi biliyorsunuz ikinci sure. Ta orada peygamberlik görevini verildiği zaman sen sakın ha kaçma.
Bu derken orada Hut sahibi gibi kaçma, Hut sahibi gibi kaçma diye ismi verilmemişti de lakabı verilmişti. Şimdi Kur'an'da Hut sahipliği, öyle söyleyeyim, iki tane peygambere ait. Birincisi bu Yunus peygambere ait Hut sözcüğü. İkincisi de Musa peygambere. Bu şöyle kısaca özden anlatacağım bunu. Çok öz olarak şey yapacağım. Ayrıntıları çok derin bunun Kitab-ı Mukaddes'teki e, şeyler, iftiralar. Şimdi <clears throat> iki tane Hut sahibi var. Birincisi Hut, anlatacağım ne demek olduğunu da. Ee, Yunus peygamber Hut sahibidir. Ve bu adam Allah buna peygamberlik görevini verdiği zaman peygamberlik görevini yapmak buna zor gelir. Peygamberlik, o peygamber olarak gönderildiği kentten kaçar. Bir. İki, Musa peygambere de Allah hani peygamberliği lütfedip de Mısır'a git, toplumu kurtar diye görev verince o da aynen Hut'a sahip olur. Hut'a sahip olur. O da kaçmaya çalışır. Ve bu konuyla ilgili mutmain olmaya çalışır. Hut'tan kurtulmaya çalışır. Şimdi efendim o zaman bu Hut ne? Ben onu size söyleyeyim. Hut ne? Hut'u hep balık derler. Balık. Ve ve böylece e, Yunus Peygamber'in balığın karnına girdiği, gemiden atıldığı, balığın karnında kaldığı, oralarda dualar ederek kendisini kurtardığı anlatılır. Öyleyse, şimdi Hut'u da anlatacağım neden Hut dendiğini de. Öyleyse yine e, bu Yunus Peygamber'i anlatan bir başka paragraf var Enbiya suresinde seksen yedide başla. seksen yedi ve seksen sekizinci ayet. Ve Zünnun'u, yani kılıç sahibini veyahut da Ninovalı'yı, hani hoşnut ol, olmayarak gitmişti de kendisini sıkıntıya sokmayacağımızı sanmıştı. Sonra da karanlıklar içinde senden başka ilah diye bir şey yoktur. Seni, seni tenzih ederim. Şüphesiz ben yanlış, kendi zararına iş yapanlardan oldum diye seslenmişti. Sonra da biz ona cevap verdik ve onu gamdan, üzüntüden kurtardık ve işte inananları biz böyle kurtar, e, kurtarırız.
Efendim, hut sözcüğü açıklıyorum. Ayrıntıları tebyinde çok uzun etimolojik olarak. Hut sözcüğü doyumsuzluk demektir. Doyumsuzluktan dolayı doyma hissi olmayan balıklara da hut denir. Doyma hissi olmayan balıklara da hut denir. Mesela akvaryum olanlar bunu derler. Akvaryumdaki balıklarına yemi fazla verirlerse bir saat sonra bir bakarlar ki balığın hepsinin nalları dikmiş ölmüşler. Çatlamışlar, ölmüşler. Doyma hissi yok. Bu doyma hissi olmamak aşırı hırs, aşırı bunalımı getirir. Ve böylece buradaki hut sözcüğü bunalımdan kinayedir. Evet, Yunus peygamber kendisine peygamberlik görevi verilince, halkıyla da karşı karşıya gelince, halkı da ona çok eziyet etti. Bu, böyle, bu görevi ben yapamam diye bu görevden kaçtı. Evet, kaçtı. Ama daha sonra geri döndü. Toplumu da hani böyle e, ne diyeceğiz, e, tevbe ettiler ki toplumunun da tevbe edişi Yunus suresinin doksan sekizinci ayetinde ne olurdu? İman edip de inanan imanları kendilerine yarar sağlamış bir kent olsaydı ya, ancak Yunus'un toplumu ayrıdır. Onlar iman ettikleri vakit basit dünya yaşamında o rezillik azabını üzerlerinden kaldırdık ve onları bir süreye kadar yararlandırdık. Yunus peygamberin toplumu asiymiş, günahkarmış ama sonradan tevbe etmişler. Dünyadaki çekecek, çekecek azapları da Cenab-ı Hak onlardan kurtarmış, atmış, onları sıkıntıdan kurtarmış. Şimdi buradaki şimdi Yunus peygamberle ilgili iki tane noktası var. Bir, sahibül hut, bunalım sahibi dedik, doymazlık sahibi. Bir diğeri de Enbiya suresinde Zünnun diye geçiyor. Ki Zünnun şeyi nun sahibi demek ki bu kılıç sahibi, yani o günkü dilde nun onlarda kılıç demektir. Ninova bir de şey var. Ninova da tarihte kılıç yapımıyla ünlü bir kenttir. Tarih kitaplarından bunları araştırabilirsiniz. Ninova, evet, öyle e, kılıç yapımıyla ünlü, hani sanayisi, kılıç sanayiyle ünlü bir yer. Ama burada şeye göre hani Anlatımlara göre yine Kitab-ı Mukaddes'te ve yine babalarının, dedelerinin doğduğu yeri bile bilmeyecek adamların tutup da bu peygamberlere ilgili falan yerde yaşadı, filan yerde yaşadı, şuydu buydu falan bir takım bin bir türlü şeyleri var. Evet, <clears throat> şimdi bunu unutmayalım. Hut bunalım demek balık demek değil. Evet, kesinlikle o balığın karnına falan filan da girmedi. Şimdi burada bir noktayı daha size böyle şey olarak göstereceğim. Bu Enbiya suresinin seksen yedinci ayetinde ve seksen sekizinci ayetinde şöyle bir ifadeyi yapalım. Evet, şimdi bunu ben size göstereceğim şimdi. Bu şu ifadeyi herhalde okuyorsunuz. Fizulümat ve gam sözcükleri. Yunus peygamber orada yani görevi aldıktan sonra görevi yaparken karanlıklar içinde kalmış. Bunu balığın karnındaki karanlık olarak ifade etti. Karanlık değil, karanlıklar. Enbiya suresinin, e, En'am suresinin girişinde çeşitli yerlerde, Kur'an'da yine Bakara suresinde bunları zulümat dediğimiz zaman, karanlıklar dediğimiz zaman bu ışığın yokluğu anlamındaki karanlık değil. Fikir olarak küfür, nifak, şüphe, haset, kin vesaire emrazı kalp dediğimiz şeylerin hepsi başta da cahillik. Yani onu söyleyeyim. Başta da bilgisizlik olmak üzere bunların hepsine karanlıklar denir İslam literatüründe. Yani şeyin hiç önemi yoktur. Yani gecenin karanlığının İslam'da bir kötü tarafı yoktur. Kötülüğü de yoktur. Aydınlatırsın. Bir. Bir de burada festecebna lehu ve necceynahu minel gam açıkça. Biz onun duasını kabul ettik ve onu gamdan kurtardık. Balığın karnından falan kurtarılmış bir tarafı yok. Oradan çıkardık diye bir şey yok. Bunun ötesinde yine bu ayetlerde bunu şey yaparken e, orada bir de hani onun e, şeye atıldığını, yani deniz kenarına atıldığını ve orada hani herkesin de kabak ağacı diye tabir ettiği bir şey var. Kabak ağacı. Halbuki kabak ağacı diye olmaz yani. Kabak bitkidir. Bunun hani şeydir. Bunun anlamı da kabak Güneşe karşı, soğuğa karşı dayanıksız olan bitkilerin başında gelir. Benim bahçemde var, ekeriz. Yazın Temmuz, Ağustos'ta yapraklarını şey yapıverir ve dayanıksızdır. Burada Süleyman Peygamber'in kafasını kurcalayan, o da orada bir sekim der, onun hastalığını ifade eden sözcük. Bunu daha önce İbrahim Peygamber'le de ilgili ben de şey yaptım. Bu sekim sözcüğü bedensel hastalığı değil, fikir sancısını ifade eder. Zihindeki sancıyı ifade eder. Onu belirteyim. Öyleyse burada ne vardır? Şöyle söyleyeyim. Yunus Peygamber'in kafasındaki şey onun aklına basit, geçici, kısa sürede çözüme kavuşacak bir takım problemler oluşmuş kafasında. Sonra da Cenab-ı Hak onu e, vahiyle, yani hem de ufak bir şeyle de onun hani jetonunu düşürmüş diyelim argo tabirle, onun aklını başına getirmiş. Şimdi bir de burada yine bu şeyde size onu da açıklayayım. Ee, Süleyman Peygamber'in yüz bin ve daha ziyade kişilere söylenir veyahut da daha ziyade diye iki şıklı bir ifade kullanılır. Birincisinde yani şöyle, e, biz onu yüz bin kişiye peygamber gönderdik. Sonra da yahut diye evedatı var veyahut da daha fazlasınadır. Şimdi herkesin aklına gelebilir. Ya Allah bunu niye ikircikli söylüyor? Kaç kişiye gönderildi bu falan diye. Şimdi şöyle, e, bunun tabi edebiyatta da yeri var. Çok Kur'an'da da örnekleri var. Şimdi burada tenevvü denir, çeşitleme. Yunus peygamber, peygamber olarak ilk gönderdiği kentte o bölgede yüz bin kişi kaçtı bu işte. Sonra aklını toparladı, vahiyler aldı, kendisini doğrulttu, düzeltti ha, ve bu defa daha çok kişilere, yüz binin üstünde, iki yüz bin, üç yüz bin neyse o kadar kişilere elçilik yaptı, peygamberlik yaptı. Yani zaten şöyle söyleyeyim, bunu unutmayalım. Yunus peygamber de ben balığın karnında yattıydım, çıktıydım, şöyle yaşadıydım, böyle yaşadıydım diye bir şey demedi. Zaten bu olay sünnetullah'a aykırıdır. En büyük, en büyük balığın bile karnında kimse yaşamaz, yaşayamaz. Öyle bir şey söz konusu olmaz.
Bu sünnetullah'a da aykırıdır. Sünnetullah dediğimde normal olarak dünyadaki fizik, kimya, biyoloji kanunları onlara da aykırıdır. Öyleyse ne diyeceğiz? Siz özetle şunu şey yapıyorum. Ayette geçen hut sözcüğü balık demek değildir. Bunalım demektir. Süleyman, Yunus'u hut yuttu dediğimiz zaman balık yuttu demek değil, bunalımlar yuttu demektir. Sonradan da Yunus peygamber o zaten o bunun bunalımları Cenab-ı Hak böyle hani basit şeyler diye ifade etmişti ya. Basit, geçici, kısa sürede çözüme kavuşacak kadar seviyesi düşük olan bir şey. Evet. Ee, <clears throat> öyle söyleyeyim. Şimdi Yunus peygamber onları da başından atarak ikinci bir defa emir doğrultusunda çok daha büyük kitlelere peygamberlik yapmıştır. Kendisinden de bu olay nakledilmemiştir hiç. Bu bizim Müslümanlarca veyahut da Kitab-ı Mukaddes'i hani düzenleyen o masalları yazanlar tarafından e, Yunus peygamberi hakkında uydurulmuş şeylerdir. Kur'an'daki öz olarak Yunus peygamberin tanıtımı da işte böyledir. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.